Tövbe ettiğin halde günah işlemeye devam mı ediyorsun? İşte günahtan kurtulabilmek için yapman gerekenler kardeşim. 1. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hiç günah yoktu. Günde 100 defa tövbe ederdi. Bizim günde 100 günahımız oluyor ama bir tane tövbeyle geçiştiriyoruz. Tövbeyi arttıracağız. Birinci madde, tövbeni arttır. Günde en az 100 defa istiğfar çek. 2. Hicret et. Seni günaha düşüren hangi ortamsa o arkadaş grubunu terk et. Hangi uygulamaysa, hangi uygulamanın problemi ise onu sil. Seni günaha götüren yolları kapa. Buna seddi zerai diyoruz. Silmen gerekeni sil, engellemen gerekeni engelle. 3. Günaha düşmemek için yapmamız gereken en temel şey ne? İmanımızı kuvvetlendirmek. Allah korkusu artarsa kul o hallere düşmez. Öyleyse ne yapacağız? Her gün Risale'den mümkünse bir 10 sayfa ama elimizden geliyorsa 20 sayfa okuyacağız. Bu Kur'an hakikatleri dem ve damarlarımıza işleyecek, imanımız kuvvetlenecek, Allah'ı daha iyi tanıyacağız, Allah aşkımız güçlenecek, günahlara meylimiz azalacak. Gelelim diğer maddeye. Bu çok önemli ve unutuluyor. Sadaka belayı def eder, değil mi? En büyük bela da ahirete gelen beladır. Kişinin imanına, ahlakına gelen beladır. Sadaka verdikçe cehenneme götüren, ebedi zarara götüren yollar kapanmış oluyor. Öyleyse sadakayı arttır. Canını acıtacak kadar sadaka ver yani. Bir diğer madde, gözyaşı dök kardeşim. Gözlerine gusül aldır. Her günahın yıkanabileceği bir tekne vardır. Bir tezgah vardır. Doldur gözyaşlarını avuçlarına, onunla Rabbine git. 1000 kere düşsen de 1000 kere kalk, 1001.'de de gene Rabbine git. Bir diğer madde, her düştüğün vakit Kur'an oku. Diyelim bir günah işliyorsun ve o günah sürekli tekrar ediyor. Bundan sonra o günah her düştüğünde Kur'an diyor ya, bir kötülük yaptıysan hemen arkasından bir iyilik yap. Mesela bir Vakıa suresi oku. Her o günaha düştüğünde eğer Vakıa okuyamıyorsan daha kısa bir sure oku. Ama bu senin rutinin olsun. Veya onu da yapamıyorsan 2 rekat namaz kıl. Her harama baktığında mesela 2 rekat namaz kıl. Bir süre sonra şeytan seni bir daha düşürmeyecektir. Çünkü kendisi zarara uğruyor. Bir diğer madde, yalnız kalma. Sürüden ayrılanı kurt kapar. İlim meclislerine gir. Hayırlı arkadaşlar edin. O hayırlı arkadaşların seni hayra sevk etsinler. Öyleyse kendine mutlaka sığınacak bir liman bul. Çınar altı gibi bir ağacın gölgesine gir. Sohbetlere git yani. Son maddemiz, yediklerine dikkat et. Çünkü kişi çok ağır şeyler yerse vücutta bazı hisler, nefsani hisler açığa çıkar, galeyana gelir. O da kişiyi daha çabuk günaha düşmeye müsait hale getirir. Az yemek insanı daha sükunetli tutar.